Şu anda yıkılacak.
Evin içindeki bütün bina, ya duvarlar falan hepsi yıkıldı. Ben girdim bir ara dün gizlice maalesef. Hiçbir eşyamızı da alamıyoruz ve bina kapatılacak. Maalesef yani.
O da mı aynı?
Aynen aynı aynı blok ama canımız iyi yani.
Bu ikisi aynı. Tabii.
Önemli olan bizim için o. Çok teşekkür ederiz.
Başkanım merhaba, hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Bulduk. Şey, yani tabii bu buradaki e, kayıp, yani maddi kayıpların da bir şekilde e, halledilmesi lazım.
Hı hı. Aynen.
Dolayısıyla işte onun için buradayız. Hem geçmiş olsun diyelim, hem ne olduğunu ne bittiğini görelim.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Ondan sonra da takip yapalım.
İnşallah. İnşallah yardım tabii ki bekliyoruz devletimizden.
O yani evet.
İnşallah.
O, o. Tekrar geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür.
Ve nerede kalıyorsunuz?
Ben şimdi kardeşimde kalıyorum ama arkada çadırlar kurulu, birçok çalış şey oturan komşularım orada kalacaklar maalesef.
Ha, kurun. Tamam. Tamam.
Yani çok şükür şu, şu an kalacak yerlerimiz var ama tabii ki evimize girememek, böyle bakmak da bizi çok üzüyor.
Tamam. Çünkü kış da geliyor. Ha, bir de kış geliyor. Oy. Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Şimdi komple yıkılacak burası. İçeri de giremiyorsun. Nerede kalıyorsun? Yani ay şimdi bunların yani hak sahiplerinin kayıp, maddi kayıplarıyla da ilgilenilmesi gerekiyor. Yani geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Bak burada öyle.
Bir daha var.
Ha?
Alta doğru üç katı yutmuş.
Yaralı var mı çıkarılacak?
Var efendim.
Geçmiş olsun.
Burada da var o diğer.
Teşkilatı'nın Genel Başkanıyım.
Çok memnun oldum.
otuz altı il ve on iki ülkede e, Turan coğrafyasında kurulan Arama Kurtarma Teşkilatımız. Bugün mazlum milletimizin yanındayız. E, tamgalar olduğundan doğdu. Bugün İzmir'de umut olmak için burada varız. E, milletimize geçmiş olsun diliyorum. Sizlere de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Burada kaç kişisiniz? Kaç kişiye evet, işte o
Efendim şu an e, Tamga Arama Kurtarma olarak şu an Sakarya ekibimiz, Bolu ekibimiz, Antalya ekibimiz, İzmir ekibimiz e, ve Ankara ekibimizle biz genel merkezden geldik.
Şu anda görmüş olduğunuz dört bloktan oluşan balistik.
Buradan soldan devam ediyoruz değil mi?
Yok hayır, burada.
Hayır, geriye nereye gidiyor?
Ha?
Sola mı gidiyor?
Sola doğru gidiyoruz, soldan kaçıyoruz. Maskeler var.
Onur.
Nerede?
Şu anda görmüş olduğunuz bina üç kat çökmüş durumda. Sadece dördüncü katı görebiliyoruz.
Dayanılmış.
Her katta üç daire var. Her dairede bir kişi olduğunu düşünsek her blokta dokuz kişi yapar. üç blok çökmüş durumda. Toplam yirmi yedi kişi yapar düz mantıkla.
Evet.
İnşallah böyle bir şey yoktur. Ama şu anda içeride olduğunu bildiğimiz üç tane çok değerli insanımız var. Bir tanesi de eğitimci. İnşallah AFAD'lardan, onlardan hayırlı bir haber alırız.
Evet.
Biz yirmi yıldır birlikte çalışıyoruz. Çok büyük bir aileyiz. Sadece komşuluk değil, onun ötesinde bir birlikteliğimiz var. İnşallah buradan sağ salim çıkacaklar. Bütün bu olumsuzluklara rağmen iyi tarafından bakmaya çalışıyoruz. Sitemiz bu haldeyken bile ben kendi sitemden başka hiçbir yeri görmedim, yirmi dört saattir buradayım. Ama görüyorum ki, biliyorum ki dışarıda da çok daha kötü durumda olan siteler. Sadece çatısı görünen binalar varmış. Allah onlara da yardımcısı olsun. Kolay bir şey değil. Bizim görmüş.
Bu bina da yamulmuş.
Şu an destekleniyor.
Evet. Evet, şöyle.
Yan taraftan destekleniyor. Bu binada şu ön taraftan destekleniyor. Benim oturduğum diğer bina yan taraftan üç blokla destekleniyor. Ayrıca şurası Cumhuriyet sitesi, biz Barış sitesi, şurada iki blok var.
Burada esas olan yani açıkta kalan vatandaşlarımızla hızla el uzatmaktır. Onların takipçisi olacağız biz. Ee, yani yerine koymak o acının çok zor. Allah sabır nasip etsin inşallah kaybı olan aileler açısından söylüyorum. Yaralılarımıza çok en kısa sürede acil şifa. Ama takipçisi olmak için bir taraftan buradayız. Bunları tek tek değerlendireceğiz, takip edeceğiz. Ve e, yani işler halloluncaya kadar unutturmamaya gayret edeceğiz. Yani bugün ben geçmiş olsuna geldim. Ama aradan bir süre geçtikten sonra ne oluyor'yu görmek için de tekrar geleceğim. Çünkü görevimiz o bizim. Olsun. Lütfen rahatsız olmayın. Geçmiş olsun. Evet, sizin mi? Geçmiş olsun.
Komşumuz aynı
Geçmiş.
dizinde bir problem var.
Evet. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi misiniz?
Allah'a şükürler olsun elhamdülillah.
Bu yıkılan evden mi çıktınız?
Kaybetti. Hiçbir şey kalmadı evimde.
Neyse buna şükür, canımız sağ, canımız sağ.
Siz mi kardeşi? Siz misiniz?
Kız kardeşim.
Ankara'dan geldim.
Biz Ankara Polatlı Çokören köyünden.
Anladım. Anladım. Ha anladım. Anladım. Biliyorum. Sağ olun.
Ama çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Allah
Sağ olun.
Oldu, ayağınıza sağlık.
Geçmiş olsun. O lavabo işini de söyleyeceğim. Evet, tamam. Tamam.
Evet, öyle bir sıkıntı var aslında genel olarak.
Tamam. Tamam. Hemen söyleyeceğim. Hemen söyleyeceğim. Tamam. Sağ olasınız. Sağ olun. Evet. Tamam. Tamam.
Tamam, bir saniye lütfen.
Daha şey var.
Mustafa Bey, gel abi.
Tamam, ben
Bana şey hatırlattı ya, doksan dokuzu hatırlattı. Yani böyle şey gibi oldu.
Bir iki milyon on yıl önce.
Evet.
Nerede taşıyıcı maşıyıcı hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Tamamen
Üst üste değil mi? Böyle.
Çoğu dairenin deprem sigortası yok.
Evet. Öyle mi?
Aynen. Yani yık- hasarlı binalar yıkılırsa eğer, yani çoğu dairenin deprem sigortası yok.
Onu takip edeceğiz bunları.
Çok iyi olur.
Bir hak sahibi olarak sizlerin.
İnşallah.
Yani o eşyası içeride kalmış, e, pek çok insanla e, ev sahibiyseniz o evin şimdi burada yıkıldı, o evin yerine ne olacak? Onları ben takip edeceğim.
Evet, çok, çok iyi olur.
Yani bizzat takip edeceğim. Arkadaşlarımız da ta, mecliste takip edecekler.
Çok sağ olun.
O zaten onun için geldim.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun demeye, ne olup ne olmadığını görmeye.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
doksan dokuz depremini birebir yaşamış bir şahıs olarak onun için tekrar geçmiş olsun.
Biliyorum. Allah razı olsun.
Önce Allah'tan sonra küçük günde başımı sokacak bir yer verin bize. Yüz yıldır ben buradayım, elli yıldır. İki tane çocuğum okuyor. Nereye sığınırım? Şimdi ben akrabalarımızı sığındık. Nereye kadar sığınırız? Ben aşemetmek istemiyorum. Kimseden aşemetmek istemiyorum. Başıma sokacak bir yer verin bize.
Bu evde mi oturuyordunuz?
Evet, ikinci kattaydım. Her şeyim iyiydi. yirmi beş yıllık yiyorsun. Önce Allah'tan sonra.
Bu bir burası buranın.
Ay.
Da var.
Ay.
E tam da mesai saatinde olunca.
Evet.
Çok acı gerçekten. Vatandaşlar böyle yüreği ağzında yakınlarını bekliyorlar. İnşallah sağ salim çıkar.
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Kolay gelsin.
Böyle, böyle efendim.
Ay.
Başkanım alana girecekseniz diğer tarafa gidin. Tamam.
Biraz
Tamam başkanım. Girecekseniz sağ taraftan girerseniz.
Yok yok yok. Yok. Yok oğlum. Hala var mı kurtarılacak adam?
Var başkanım, aşağı yukarı bir ikizler var.
Değil, ileride telefonla konuşuyor.
Bir hukukçu bir avukat arkadaşımızın, o da Kocaeli'den Gölcük depreminden buraya gelmiş.
Ay.
Bir o var. Aşağı yukarı dokuz on kişi bizim sayımıza göre, belki daha fazla.
Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Yaralı olan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize acil şifa diliyorum. Bugünlerde zamanla yarışıldığı için sadece görüp geçmiş olsun deyip, sabır dileyip, ne olup ne olmadığına bakıp, tespit yapıp geri dönülür. Burada olduğumuzu, arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın yanında bulunduğumuzu bildirmek için gelinir ve dönülür. Çalışan, kurtarma, arama kurtarmada çalışan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ondan sonra not edilir. Eksikler, gedikler not edilir. Ve o eksik ve gediklerin giderilmesi için meclis bünyesinde gerekenler yapılır. Benim prensiplerimi basın mensupları aşağı yukarı bilirler. Söyleyeceklerim bu kadar. İlginiz için teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun diliyorum bütün İzmir'e, arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza. Sağ olasınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.